Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ee, ben bu yarın benim doğum günüm. Yorumlarda e, iyi ki doğ, iyi ki doğdun Ada sıfır bir yazarsanız çok ama çok sevinirim. Doğum günüm için böyle bir saç modeli yaptım. Arkadan topuz yaptım. Ondan sonra önden de böyle saç modeli yaptım. Ondan sonra yarın makyajımı falan yapacağım. Ee, giyeceğim bir tane siyah havalı e, ke hem de şurasında kelebekli olan bir tane e, tişörtüm var arkadaşlar. Onu giyeceğim. Ondan sonra da e, kimi davet ettim söyleyeyim mi size? Bir saniye, kamerayı şuraya da yiyeyim. Arkadaşlar bir de ben kimi davet ettim söyleyeyim mi? Ee, Dilan ablam benim ablam oluyor. Kuzenim Hazal, Tahsin Deniz benim kuzenim, Sevim Naz ve Yiğit. Her sene herkesin tanımış olduğu Yiğit. Hatta dans videosu videomda da şey vardı, Yiğit vardı. Ee, da doğum, yarın da doğum günümü kutladıktan sonra onlarla dans videosu çekeceğim. İşte Hazal, Yiğit, Tahsin Deniz. Ondan sonra Sevim Naz olacak. Onlarla dans videosu çekeceğim. Tabii ben doğum günümde böyle yapacağım. Ama arkadaşlar saçımın bozulmamasını istiyorum. Şöyle uyuyacağım. <laughs> Topuzum olduğu için rahat uyuyamam arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, kanala abone kalın, kanala abone olun, videoya da like atın, yorumlara e, seni çok seviyorum falan, iyi ki doğdun yazarsanız çok ama çok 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 sevinirim. Hat bunu yazan kişilere kalp atıyorum her zamanki gibi. Ee, Ada Özbozdağlı ailesi yine yanımda, beni her zaman yalnız bırakmayacaklar. Ee, Dila Kent'e döndüm ya resmen. <laughs> Dila abla, Dila Kent videosunda da Dila ablam diyor ya, Dila Kent ailesi her zaman yanımda ve her zaman benimle. <laughs> Onu, ona döndüm şu an. Dila ablama da buradan selamlar. Ee, arkadaşlar Enes Batur'u sevenler yorumlara bir yazsın. Dila, Dila ablamız, Dil, Dila ablamızı sevenler yorumlara iki yazsın arkadaşlar.
Ve ee, atın kafası Oğuz Aslan'ı seviyorsanız üç yazın. Ve kanala abone ol. Ee, kanala şuradan abone ol. Like'ı da şuradan abone, e, like at. Ve şuradan da beni takip edebilirsin. Gözük, gözükmeyecek zaten ama ben yine de yapayım şöyle. Aduket yapıyorum bile. <laughs> Arka şey gibi oldu. Sanki birisine derdini anlatırsın. Ondan sonra bilmem o seni dinler. Uykusu gelir. Mışıl mışıl uyur mış mış. Aman aman. Arkadaşlar. Ee, sizin de doğum gününüz yarınsa ben de size buradan doğum gününüz kutlu olsun diyorum. Yok.